Şimdi görecekleriniz Valorant tarihinde en hızlı ban yiyen oyuncunun görüntüleri ve maçıma denk geldi. Adamın tek amacı maçı hızlı bir şekilde bitirmek, artık derdi rank kasmak mı ne hiçbir fikrim yok. Hem rakip takım isyan edince hem de kendisi belli edince ben de hileden reportladım. Reportlama sonucunda da birdenbire kırmızı ekranda hileci yakalandı ve reportladığım adamın ismine kadar ban yedi yazdı. Çok garip bir anda arkadaşlar. Bütün olaylar kısa ve özet şeklinde sizlerle.
Ben Gekko otur götünün götünün dizin tamam mı kardeşim, ben adam vuracağım.
Yük kalmadı.
Şu duyduğunuz konuşma resmen hileyi ben kökleyeceğim konuşması gibi bir şey. Gekko ile konuşuyor. Daha önceden de mi denk geldiler, karşı karşıya mı geldiler, rol mü yapıyorlar bilmiyorum. Devamına bakın şimdi.
Gekko bir şey diyeceğim kanka, ban değil mi? Yabancı.
Burada sanırım yabancı serverda ban yemiyorsun değil mi demek istiyor. Bu arada İstanbul sonuçta değiliz. Ve nicklerine bakmak istiyorum. Nickleri bir açıyorum. Sonrasında tekrardan gördükten sonra nickini kapatıyorum. Ya bir anlam içermiyor aslında, tanıdığım birisi değil. Of.
Bir düşman kaldı.
Burada Sky nice dedi ve
Ne nice sana koyayım, iki tane hile var odamızda.
kendi ağzıyla şu ana kadar ufak bir itiraf aldık. Ama ben dalga geçiyor falan zannediyorum. Ya hala olayın ciddiyetine farkında değilim.
Kiti değiştirecektim zaten.
Rakip beni Jett alttan Yoru klon yazıyor. Ama öncesinde Jett yazdığı için Jett direkt hile yazıyor adama.
Fazla uzaklaştım.
Goodbye.
Kanka gitme gitme Sky, Gekko gitme Gekko, Gekko gitme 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 gitme.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hile mi lan bu?
Işınlayıcı.
Benim de artık şüphelendiğim yerler tam burada başladı.
Atsana.
Ekranda gördüğünüz gibi de rakip takımdan bir daha böyle bir yazı gelince ben de report ediyorum. Şüphelendim çünkü. Yo, bakarak gidiyor.
Çok yavaşsın.
Rakip Sky Jett'in yüzde yüz olarak hile kullandığını and Gekko'nun da hile olabileceğini dile getiriyor şu anda.
Gekko sen de vursana az bir şey. Kısınlar gerizekalılar ama.
Herhalde kill sayısını bölmek için pazarlık yaptı.
Vur kanka vur, hepsini vur. Gekko.
Aa, hile mi lan bu? Ben sonrasında kameralı kaydı saldım. Ve çünkü oyun zaten benim için saçma sapan bir hale sardı. Fakat biliyorsunuz son birkaç dakikayı kaydediyoruz aynı zamanda. Adam ban yedi anda o dakikaları kaydettim ve anlık olarak size şimdi göstereceğim. Sonrasında tekrardan kaydı açıp <laughs> devam ettirdim bu kısmı. Kısa süre önce hile raporladığım W Bas dostum ince bir arada oyuna uzaklaştırıldı diye bildiri geldi. Adam ban yedi oğlum. Canlı canlı. Bu saatten sonra reportlayınca ban yemiyor demeyin. Böyle kamillere denk gelirseniz reportlayın, acımayın.
Yiyen yiyor. Emin olun yiyor. Bu bence çok hoş oldu. Böyle bir şey denk gelmek benim de içimi rahatlattı. Ciddi anlamda. En azından bu sistemin bayağı çalıştığını gördüm. O zaman hazırsak videoya devam ediyoruz. Sonrasında kısmını şimdi yapıyorum. Normalde Valorant'ın sevilmeyen operatörlerinden biriyle oynadığınız içerik yapacaktım ve o içeriği de bu videonun devamında yapmak istedim. Arkadaşlar yani bunun aslında Vandal da pek sevilmiyor ama ya harbi seviliyor ya da sevilmiyor. Ben harbi sevenlerdenim. Operatörü de aynı şekilde öyle. Bunu merak ediyorum. Tabii ki de benim için ilk dört operatör arasına giremez ama hep birlikte bir bunu tartışalım görelim derim. O zaman hazır mısınız? Bu arada hileci Jett oynuyordu, anlattık. Ben de Jett oynayacağım. İnsanların bu operatör niye sevmediğini gerçekten merak ediyorum. Ya bu operatör pek fazla oynayan insan yok.
They just
Genellikle Ion, Ejder, Yağmacı ve yeni Res falan tercih ediliyor biliyorsunuz arkadaşlar.
People on B and C.
Ama bence güzel bir operatör. Konseptimiz Delipop Vandal bu kadar iyiyken operatör neden sevilmiyor?
I will check on C.
Gerçi Vandal'ı da o kadar sevmiyor.
Nobody on C, nobody on C. They leave, they leave. Only one C.
Ben çok seviyorum. One more maybe bro.
Spike B'de düştü.
Buraya smoke attık, sağa pikledim. Yok. Vallahi sabırla bekleyeceğim arkadaşlar. Buraya kadar cross koymamı beklemez arkadan gelmeyecekse. Oğlum. Lan konuşurken istedim. Ya operatör galiba bu yüzden sevilmiyor.
Tabii efendim.
Karşılık vermeyecek herhalde.
No, what bro? Bro! What the? No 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 no. Lan operatörüm suya atıyor adam. Böyle bir şey yapsa var ya kafayı yerdim. Sol kutuya bakın bakayım. Bence biri var ya ne smoke'un içinde. Gekko ultileri var bu arada, dikkat etmemiz lazım.
Maybe in the box.
Oha. Gekko ulti atacak. Arkadaşlar bu gerçekten tek operatör kill'le kırılmıyor mu?
We have to stun.
Bir düşman kaldı.
Moruk çık lan.
Dang, oh man.
Nice. Gerçekten galiba ben de ee, sanırım katılıyorum.
Well, yeah, I'm not
Valorant'ın en tercih edilmeyen, belki de sevilmeyen operatörlerinden biri de şu an deniyorum ve galiba bu oyunculara hak verdim an itibariyle. Gekko zımbırtısına tek atsa hak vermezdim. Bir tane vurdum sonra kapıya kaçtım. Ama o flash gelirse hiçbir şey yapamam. Güzel.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa, dur dur dur. Helal lan Jake. Jake Lee. Adam biraz sert tarıyor kanka. O çok çok. Let mace please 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 please. No bro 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 bro. Üstüme dash atacak yemin ederim geliyor kanka. Kanka geliyor, kaç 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 kaç. Vallahi geliyor kanka. Şunu da kır lan bir. Aferin lan. Ay ölüme çıkıyorum galiba. Yo. Sorun olmadı. Ben bu adamların oradan çok çıkabileceğini düşünmüyorum. O Omen Flash'ın bitmesine on saniye var. dokuz, sekiz. Bayağı erken atmış. Yanlış hesap. Karşıdaki hesap pazara ne olmadı?
Don't flash back.
Düşman kaldı. Üç.
Minus thirty. Vallahi kusura bakmayın da operatör vurduruyor arkadaşlar.
Where is it?
Yerden var ya, bunlar Gekko'yu orbalamazlarsa beni gelin öpün, bak o kadar diyorum size. Ama galiba korktular. Onu kır lan. Bunu kır.
Hundred.
Nice. Arkadaşlar bu round A'ya döner.
I go A. Right.
Bu round A'ya döner.
I think they're gonna go
Biraz hızlı olmamız lazım. A'ya sızmış bile olabilir çoktan. Aman ana minnoş minnoş dikkat. Bakayım. Güzel. Sage de oradan gelecek.
Spike A'da düştü.
Mecbur pikleyecek.
Yük kalmadı ki.
Ya ya yine kill'i verdim. Bu arada neden Jett oynadığımın farkında mısınız? Banya Jett de Jett oynuyordu. Hileci olan. Ben de ona dönüştüm. Çaktırmayın.
Anladı, tamam. Tamam.
Oyun yüzde yüz A ya. Değilmiş. Stay alive, stay alive, stay alive.
Je push fast C, je push fast on C.
Okey, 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 okey. Anladık, hızlı geldiler.
Already here.
Ami diyor. Arkadaşlar şurası. Çat. Tutmadı. Ultiyi bastım mı lan sizce?
Already here, already here, guys.
Uh, what?
Ya. Riskli olur.
Bro, that was...
Deniyorum bir vuruş ama tutmuyor. Adamlar gerçekten A'ya döndü.
Yerleştirildi.
Aynen kanki. Aynen. Aynen. Ben de Cenk. Tanıştığıma memnun oldum.
I mean, two words, bro.
Flash, flash, flash behind the ball. Flash behind the ball. Flash. Selamlar herkese. Bir Radiant Nasıl Düşürür serimizin öğretici bir bölümüyle daha karşınızdayım.
Gekko was B.
Car, car.
Rakipte bu arada Killjoy Cypher olmadığı için yavaş yavaş B'ye gidiyorum.
Oh, flash.
Biraz Jett'te lurk atar gibi oluyor ama aslında B'de gap olduğuna eminim. Ya buraya bir yere pusuyorlar ya da dönecekler hızlı hızlı.
My left. Shit. Planning for long, guys.
Şu bir.
Help, please. Yeah. Pause.
Oh, oh, Jett!
Ya bro what the fuck ya.
Minus fifty.
Gir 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 gir.
Out.
Ya bunun içinden bir çıkacağım şimdi, adam şok olacak bak.
Hopping, guys.
Hop zınk şok şok şok.
Flash.
At moruk, at moruk buraya flash, at moruk. Ya yine bu Sage. Gobi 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 gobi. Yürü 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 yürü.
No smoke.
Gel de seni vurayım. Tam zamanında geldi yemin ederim. Delikanlı adammış. Bu C oyuncusu bence B'den falan gelecek, şuradan falan. Kokladım. Kokladım. Hadi oğlum Gekko. Yani tamam, şimdi C'den geleceğini tutturduk en azından. <laughs> Arkadaşlar şuradan bazen pikliyorlar. Oğlum tam ateş edecektim edemedim bak, tam şuradan ha tam. Şu kapıyı açsam belki biri sinirlenir pikler lan. Dur bakayım. Merhaba.
Care, care, care.
Bakın bakayım piklemeye. Ben açtım oğlum, sakin olun lan. Vallahi bizim takım geriye dönme kararı aldı. Ben de en büyük destekçileriyim. Dikkat etmemiz gereken bir detay var. Karşıda Gekko'nun ultisi var. Ne olursa olsun ona ayık olmamız lazım.
O yüzden bence operatörle City'ye cross koymak en mantıklısı olabilir. Gekko ulti atarsa en azından kaçacak zamanımız da olur. Omen ölmezse tabii. Ya Omen. Ananı avradım. Omen görüşürüz kanka. Kendine iyi bak.
There's no way, bro.
I am sorry bro.
There are two.
Flashing behind you guys, flashing.
Gekko is thirty H P.
thirty.
Up, low.
Lan ne yaptın?
Low.
One yeah, last year, last year, last year.
Ha!
Low, just <laughs> one bullet. Okay, you got it.
Ha! Buraya bak nasıl ulti attın hemen geliyor. Oğlum çok zekice oynadı ha. Az daha solda atsaydı öldürmüştü bizi, biliyor musunuz? Adam bizi sola doğru resmen koşturtup vurmak istedi. Ama yer miyiz? Yemeyiz. Arkadaşlar hasta oluyorum bu arada. Oğlum bu anasını satayım. Hileci nereden çıktı kanka ya? Beni var ya böyle durumlarda atıyorum ama video çekiyorsun. Tamam adam geliyor mesela. Az denk geliyor bir de hani yüksek seviyede. Gerçi bilmiyorum ya. Her seviyede olabiliyor. Yüksek seviyede çıkabilirler. De ban yiyorlar işte. İşin güzel yanı bu yani. Yani hayatımda ilk defa hilecinin öyle canlı canlı ban yediğini Nick ile birlikte gördüm.
I'll sneak up here.
Şahit oldum. Aşırı hoşuma gitti bu durum.
Oh my god.
Haz aldım. O yüzden sizlere paylaşmak istedim. Selamünaleyküm. Ben geldim. Hilmiye, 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 Hilmiye.
Guys, you can go.
Moruk adam burada muhtemelen, haberin olsun. Ben uyarıyorum seni.
Can take three. Behind, behind.
Neyse ki. Hallettik, sorun yok.
Watch up.
Come on man. Operatörün neyini sevmiyorsunuz man? Arkadaşlar bu arada bu sefer bunu yaptım, haberiniz olsun. Belki yapmamı istemiyorsunuz ama. Böyle bir yoklayayım. Yok.
Gekko just opened the wall of the door.
Bu ne demek biliyorsunuz? Biz burada oynayabiliriz. Kapı açılana kadar kafamız rahat eder. O oraya bakıyor, ben de buraya bakacağım. Tamam, aldık roundu. Arkadaşlar on iki on sinirliyim. Dedim ki bana babaya salın, lurk atacağım. Aha. Güzel. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Çok iyi. Gekko C oyuncusunu unutmayın.
Up, upside, upside.
A'ya gitmiş. O da gitti. Come on man. Come on. Hileci eğer buradaysan bak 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 bak. Kardeşim bu işler öyle hile kullanmak da olmaz. Seni böyle Tak diye banlatırım. Bir de arkadaşlar işin garip tarafı adam Türktü ya. Oğlum bu var ya bak hilecilerin çoğu nedense, çoğu değil ama bazıları Türk oluyor. Benim gözüm kızarmış ya. Ben hastayım ya bu arada. Arkadaşlar bir geçmiş olsunuzu alırım. Hafiften geliyor. Zaten halsizliğim vardı. Eğer o hileci bu videoyu izliyorsa kardeşim seni ben banlattım. Reportladım ve banlattım canlı canlı. Böyle şüphelendiğiniz, emin olduğunuz insanlar varsa reportlayın. Zaten yakalanıyor yani bir şekilde. Hani ekstra bir şeye gerek kalmıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya bir like patlaması verirseniz benim için çok iyi olur. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Vitamininizi, suyunuzu falan eksik etmeyin. Meyvenizi de yiyin. Hastalığın başlangıç evresi. <laughs>